Kız kardeşim Didem Akman bugün ölüm orucunun 204. gününde. Annem sabah aradı. Doktorlar Didem'in çok kritik bir eşiğe girdiğini söylemişler. Ağzında yaralar oluşmuş, konuşamıyor. İletişimini yazıyla kurmaya çalışıyor. Dün banyo yaptırdığında ağlamamak için kendimi zor tuttum diyor annem. 20 kilo bile değil diyor. Çok aşırı şekilde kilo vermiş. Kazaklarla, battaniyelerle kaldığı halde çok üşüyormuş. Annem su ısıtarak ayaklarını ısıtıyormuş. Ki İzmir sıcak bir yer. Kız kardeşim eğer Sincan cezaevine sevkinin kabul edilmesi kabul edilirse ölüm orucunu bırakacağını söylemiş. Ne olur, ne olur bunu kabul edin. 4 kişinin ölümüne göz yumdunuz. Artık son olsun. Buna göz yummayın. Ne olur yalvarıyorum. Kız kardeşim en tabii hakkını istiyor. Biraz havalandırılmak. Bir saat havalandırma hiç kimseye yetmiyor. Korona döneminde bile ne kadar süre içeride kaldık da nasıl zor bir durum olduğunu hepimiz gördük. Ne olur havalandırılması biraz artsın ve Sincan cezaevine sevki kabul edilsin ve kardeşim ölmesin. Ne olur yalvarıyorum. Buna göz yummayın. Herkese, vicdanı olan herkese sesleniyorum. Yetkililere de keyfi uygulamalar yapmayın. Bunu biraz daha ileriye atarsanız çok geç olacak. Dönülmez bir yere gidilecek lütfen. Lütfen kardeşimin sesini duyun. Bizim sesimizi duyun. Ölmesine izin vermeyin lütfen.